Başkanı grup konuşmasında Sayın Abdullah Öcalan için tecrit kaldırılsa konuşsun mahiyetinde bir konuşma gerçekleştirdi. Tecrit kırk dört yıldır devam ediyor. Sayın Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılması için yıllardır mücadele ediyoruz. Demokratik kamuoyu yıllardır tecrit kaldırılsın diyor. Sayın Öcalan üzerindeki tecrit kesinlikle kaldırılmalıdır. Fiziki olarak gelsin konuşsun diyoruz. Ne diyeceğini hep birlikte görelim dedik geçen hafta. Bu hafta aynı sözü tekrarlıyoruz. Evet, bırakın tecrit kalksın, Sayın Öcalan çıksın, konuşsun, ne konuştuğunu hep birlikte görelim. Vakit geçirilmeden acil bir biçimde bu konuda adım atılmalıdır. Biz DEM Parti olarak onurlu bir barış için, özgürlük ve demokrasi için, demokratik bir cumhuriyetin inşası için ağır bedeller ödeyerek geldik bugünlere. Ve bizler bugünden sonra ne gerekiyorsa, hangi bedel ödenmesi gerekiyorsa onurlu bir barış ve demokratik bir cumhuriyetin inşası için DEM Parti olarak üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzun altını buradan bir kez daha çiziyorum değerli arkadaşlar.